Yıl 1915'ler, 20'ler, 22'ler. Geceye bağlanmış günlerin karanlığında susmuştu renkler. Seslerin sustuğu gibi düşmanın ayak sesiydi dinlenen. Yakılan, yıkılan evler. Kesilen gelin parmaklıkları, süngünün ucunda bebeler. Gözlerinde babaya duyulan hasret.
Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün ordular dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş.
Anadolu'nun sağı solu, güneyi kuzeyi işgal edilmişti. Bir avuç toprak elimizde kalan, bağda talan, bahçede talan. Gönül evleri viran olmuştu ve bayrak rüzgar bekliyordu. Artık böyle nazlı nazlı sallanamayacağından korkuyordu.
Korkma!
Sönmeyen şafaklar rüzgara sancak. Sönmeden yurdumun üstünde trene sonacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Yürekler böyle diyordu. Dil böyle. Ancak bayrak üstünde kaputu. Ayağında postal olmayan askerlerin yüreğinde hürriyet aşkı, göğsünde iman olduğunu bilmiyordu. Çatmış kaşlarını öylece duruyordu.
Korkma!
Kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Haydi kalk o zaman silkin gafletinden.
Nerede, ne zaman, nerede? Kötü günler bugünler. Binlerce düşman sarmış etrafımızı. Bir tek tüfek, tek silah, tek silah. Ne yapacağız?
Yetiştim de o zaman Atatürk attı başkomutanım.
Hoş geldin Mustafa Kemal Paşa.
Ben ezelden beridir hür yaşarım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım.
Dünyanın dört bir köşesinden gelip Anadolu'mu üşüşen leşler bu kükreyişe de kulak vermedi. Çelik zırhlarıyla, ruhsuz bedenleriyle garbın afakını kanla bürüdüler.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusum korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar.
Bugün Antep kurtuldu.
Bugün Maraş.
Bugün İnönü'deydik.
Bugün Sakarya'da.
Bugün Kocatepe'de.
Az kaldı, az kaldı. Düşman denize dökülecek.
Ey gözümün karası, sevdalım, tek çocuğumun anası. Nasılsın? Verdiğin mendil boynumda, bana güç veriyor, senin kokunu duyuyorum onda. Senin namusunu düşünüyorum, daha bir coşkuyla koruyorum vatanımı. Benim verdiğim eşarp takılım başında.
Ben onunla azık taşıyorum.
Ya Doğan?
Onu namluya sardım.
Ya küçük Mustafa?
Ben o siperden bu sipere koşarken yavrucak dayanamadı kara kışa soğuğa.
Analar ağlamıyordu, analar yorulmuyordu. Hepsi kadınlığını unutmuş, olmuştu birer er oğlu er. Ne top engel oluyordu onlara ne süngüler. O cepheden bu cepheye koşturan analarımız Mehmetçiğe şöyle sesleniyordu.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma Sakın. Siper et gövdeni dursun bayrağsızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Tek dişi kalmış canavar, durmadan anaların gürleyen sesini. Sandı ki sahipsiz bu topraklar. Sandı ki istedikleri gibi parçalayıp yutacaklar. Bilmiyorlardı ki bu yurdun erleri biri bine bedel, bilmiyorlardı ki şühedalar bile onları kovmak için dirilecekler. Kim bu cennet
Cennet vatanı uğruna olmaz feda. Şüheda olmuş kıracak toprağı sıksan şüheda. Canını, cananı, bütün varlığını alsan da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdat inerek öpse o kanlara değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makbara kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın.
Tarihe sığmayan askerler tarihin kara lekelerini temizlemeleri için denize gönderdiler. Bayrak sevinçliydi, bayrak gururluydu ve bayrak Allah'a şöyle nida ediyordu.
Ruhumu senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetler dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman bir secde eder varsa taşım. Her cenahımdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımız hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.